Herkese merhaba arkadaşlar. Ben dün akşam yeni araba teslim aldık demiştim. En yakın bir zamanda tanıtım videosu çekeceğim demiştim ve evet tanıtım videosu çekeceğim. Öncelikle büyük bir ızgarası var önde. Ön kamerası var. Büyük bir Chery legosu var. Ve beyaz siyah renk. Jantlar siyah. Evet, ben göstereyim. Jantlar siyah jant. Elektrik şey araba elektrikli gibi ama değil. Böyle otomatik. Bagajdan başlayalım. Tiggo yedi Pro Chery iki yüz doksan T. Işıklar güzel aslında ama şu yedide ben saçmalık düşünüyorum. Yazılar küçük, yedi kocaman gelmiş. Evet, bagajdan başlayalım. Bu altta tuş var, böyle arka görüş kamerası var. Bastım, geri çekildim. Kendi açılıyor. Evet, bagajda böyle çekmelik yer var. Babam şu an yanımda. O önde. Bunu ben çıkartamıyorum. Burada ışık var. Burada da var. Yokmuş burada. Bizimki tek ışıklı. Evet. Güzel. Bagajda da kapatmak için de yukarıda düğme bastım. Evet, böyle otomatik. İçine geçelim arka koltuktan. Önce buralar tahtadan sert. Kapı kolları böyle açılabilir. Evet. Böyle aslında güzel, böyle güzel boşluk var arada. Böyle tavanı açılıyor. Işıklar var burada. Ah, kapandı. Evet, buradan bagaj böyle, bunu kapatırsak aslında önce gösterdiğim normal açık oluyor. Burada öncelikle arka kliması var. Tiggo yazıyor burada. Burada şarj yeri var, U S B. Burada koku var, bir şeyler koymak için falan.
Burada da iki tane göz var. Böyle bir, iki. Camlar güzel açılıyor. Burada tuşlar var. Arkadan böyle araba gelirken açılmaması için ve arabaya zarar verilmemesi için çok güzel bir detay. Çok sevdim. O detayı önde de var ama o aynalarda. Görür müsünüz bilmiyorum. Orada. Yanar ışık orada ama şu an yanmıyor araba olmadığı için. Burada kol var. Böyle kaldırabiliyorsunuz. Bunu geri alabiliyorsunuz. Buraya içeceği koyuyorum. Buradan hava üflüyor. Soğuyor. Bunu ileri geri yapabiliyorsunuz. İki tane bardak koymalık yer var. Burada ayarlar var. Burada vites, küçük vites. Ondan sonra tablet. Böyle jelatinini sökmedik. Güzel bir tane de sunroof var. Ama ben açamam, babam kızar. Ama güzel. Burada tuşlarımız var, ayar. Evet, başka özellik. Bu aralarda şey yazıyor. Bazılarının burası bunlar gibi tahta oluyor. Ama bizimki böyle yumuşak. Güzel koltuklar, deriden güzel şekil var. Ondan sonracığıma yanlarda şöyle kilitleme tuşları var. Tek burada. Klimalar her arabadaki gibi bu köşelerde yine. Tuşla çalışıyor araba. Ekran güzel, içinde oyunlar filan var. Ondan sonra bu altta boşluk yer var. Şöyle <clears throat> gösterebileyim. <clears throat> Evet. Bu arada da çıkıntılar var. Paspaslarda güzel Tiggo yedi Pro yazıyor. Burada kontrol kilit filan var işte. Evet. İç detaylar bitti mi? Bakayım etrafıma, söylemediğim var mı? Burada işte şeyler var bir şey koymak için. Bunlar torpido. Heh, torpido değişik. Buraya basıyorsun, açılıyor. Sonra eh, kapatıyorsun. Evet, dış detaylara geri geçelim mi? Geçelim. Hemen bakın. Bu şekilde açıyorsunuz. İki parmak içeride tak. Çok kolay. Zor, sert gibi parmağımız acıtır diye diyebilirsiniz. Ben de öyle dedim. Bir baktım ama yumuşak böyle. Kolayca açılıyor.
Kapatayım. Araba büyük yani işte öyle. Güzel durmuyor mu? Şöyle gezdireyim etrafında. Alt sis farları. Böyle işte. Bunlar tamamen şey görüntü, aslında egzoz içeride bir de. Öyle. Güzel siyah beyaz güzel detaylar var.